Ali nötr yüklü Faraday kafesine giriyor. Kafes çok yüksek gerilimde negatif olarak yükleniyor. Buna göre hangileri Ali için sıfırdır diyor. Eğer biz bunu çok yüksek gerilimde negatif olarak yüklersek yükler dışarıda toplanacak. Yani kafesin içerisine yük girmeyecek. Diyelim ki burada Ali olsa bile şu şekilde buraya bir çocuk çizelim şöyle. Diyelim ki Ali buraya girse bile Ali'nin üzerinde herhangi bir elektriksel yük olmayacak. Çünkü Ali iletkenin içerisinde. Yani biz bunu aslında kürede görüyoruz. Küreyi negatif olarak yüklediğimiz zaman kürenin içerisinde yük sıfır olmuş oluyor. Dolayısıyla elektriksel alan da sıfır olmuş olacak. Bu küre için geçerli olan bir şey değil. Yani bu bir kafes de olabilir, bir küp de olabilir. Yani bütün iletkenlerin içerisinde yük sıfır olduğu için dolayısıyla yükün olmadığı yerde de elektriksel alan olmaz gibi düşünebiliriz. O zaman Ali için elektriksel alan sıfırdır diyebiliriz. Çünkü içeride yük olmayacak. Evet, bu sıfırdır. Toplam yük, evet içeriye yük girmediği için toplam yükü de Ali'nin üzerindeki toplam yük de sıfır olacaktır. Ama elektriksel potansiyel, bakın bunu bir küre üzerinde düşünelim. Kürenin en dış tarafında yükün olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla burada bir negatif potansiyel var. Dolayısıyla eğer bu içerideki potansiyele sıfır demiş olsanız burada bir potansiyel fark oluşur. Yük hareketi olmuş olur. Dolayısıyla biz eğer dışarısının potansiyelini negatif yaptığımız zaman yük hareketi olmaması için içinin potansiyelinde negatif olması lazım. Yani her yerde potansiyelin aynı değerde olması gerekir. Onun için eğer biz bir kafesi negatif olarak yüklediğimiz zaman dolayısıyla kafesin içerisindeki potansiyelin de dışındaki potansiyel değerinde olması gerekir. Yani siz kafesi negatif olarak negatif potansiyele getirdiğiniz zaman Ali'nin de üzerindeki potansiyel negatif olmuş olacak. Yani sıfır olmamış olacak. Cevap 1 ve 2. Bu soru aslında farkındalık oluşturan bir sorudur. ÖSYM bazen arkadaşlar bu tarz böyle hiç karşılaşmadığınız tanım üzerinden sorular sorabiliyor. O yönüyle aslında güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Hoşçakalın.